Püf nokta 65. Çatı yönüyle diğerlerinden farklıdır diyorsa ne yapılmalı? Arkadaşlar bu zor bir sorudur. Çünkü çatı yönüyle diğerlerinden farklıdır dediğimiz zaman öznesine mi nesnesine mi göre bakmamız gerekiyor. Burada kısa bir yol kullanmamız lazım. Neye bakacağımızı kestirmenin yolu yüklemlerdir. Önce yüklemlere bakmamız gerekiyor. Yüklemde eğer L, N, Ş çatı ekleri varsa öznesine göre bakılmalı. Yoksa nesnesine göre bakmamız lazım. Çünkü eğer L ya da N varsa bu edilgen ya da dönüşlüdür. Eğer Ş varsa bu işteştir. Eğer yoksa demek ki etken çatılıdır. Etken çatıyı bize farklıdır diye soramaz. Bu yüzden eğer L, N, Ş çatı eklerinden bir tanesi varsa biz öznesine göre bakacağız. Eğer bunlar yoksa, yani L, N, Ş çatı ekleri yoksa nesnesine göre bakmamız gerekiyor. Örneklerimizi inceleyelim. Arkadaşlar iki örneğimize bakıyoruz. Bize şöyle bir soru soruldu. Arkadaşlar bu iki örneği aşağıdaki cümlelerin hangisi çatı yönüyle diğerlerinden farklıdır şeklinde bir çözelim. Şimdi ikisine baktığımız zaman arkadaşlar L yok, N yok, Ş harfleri yok. Bu yüzden çatı özelliğine baktığımız zaman biz bunun öznesine göre bakamıyoruz. Neye göre bakacağız? Nesnesine göre bakacağız. Yani geçişli mi, geçişsiz mi, oldurgan mı, ettirgen mi? Ki genelde geçişli mi, geçişsiz mi bize sorulur. Evlerinin kapısını kapadı. Onu kapadı diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Neyi kapadı? Evlerinin kapısını. Yani nesne alabiliyor. O zaman bu nedir? Geçişlidir. Evlerinin önüne oturdu. Onu oturdu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman bu nedir? Geçişsizdir. Bu yüzden bu ayrıma dikkat etmemiz lazım. Diğerine bakalım arkadaşlar. Yine aynı soru soruluyor bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisi çatı yönüyle diğerlerinden farklıdır tarzında bir soru geldiğini düşünelim. Şimdi bakıyoruz. Taşındı ne var? Toplatıldı L var. O zaman biz neye göre bakmamız lazım? Ailesinin yanına taşındı. Taşındı yüklem. Taşınan kim? O. İşi o yaptı. İşten de o etkilendi. O zaman bu nedir? Dönüşlü çatılıdır. Sokak köpekleri toplatıldı. Toplatıldı yüklemimiz, burada çatı ekimiz var. Toplatılan ne? Sokak köpekleri. Sokak köpekleri kendi kendine mi toplatılmış? Hayır, başkası tarafından. O zaman bu nedir? Edilgen çatılıdır. Sözleri beni çok üzdü dediğin zaman üzdü herhangi bir çatı eki yok. O zaman bu nedir? Etken çatılıdır. Eğer bize sorulan soruda çatı özelliği farklıdır diyorsa, LNŞ ekleri varsa biz öznesine göre bakacağız. LNŞ ekleri yoksa nesnesine göre bakacağız. Nesnesine göre geçişli mi, geçişsiz mi, oldurgan mı, ettirgen mi olduğuna bakmamız lazım. Öznesine göre de dönüşlü mü, edilgen mi, etken mi, işteş mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır.